Ben Musul'da devleti savunmak için kafama silah dayandığında rest çektim. Ben meydana çıktığım anda AKP çökmüş olacaktır. Çökmüş olacaktır. Seninle Musul konusunu açmak istiyorum. Eğer erkeksen şimdi sen karşıma gel. Seninle konuşmak istiyorum. Erdoğan, seninle konuşmak istiyorum. Gel benim karşıma. Evet. Öyle oradan öyle yandaş yandaş basıncılarını alıp kameraların önüne dizip uçaklara bindirip yedirip içirip rüşvet vererek konuşma. Erdoğan, karşıma çık, karşıma! Karşıma çık!
Yalnız delikanlı Öztürk Yılmaz.
Senin Dışişleri Bakanın vize satıyor. Vize ofisleri kurmuş. Senin İçişleri Bakanın uyuşturucuyla iştigal oluyor. Senin Savunma Bakanın bütün sınırları aşmış. Karşıma çık!